Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün yüksek bir yerdeyiz. Ve tabii ki bugün yüksekten atlamalı sağlamlık testini yapacağız arkadaşlar. Bayağı da bir güzel arabalarımız var bugün. Ucuz tüplü arabalar bizlere, yani LPG'li arabalar ve ucuz hepsi de. Bakalım bugün nasıl performans gösterecekler. Öncelikle Hyundai Accent Admire'yi görüyorsunuz. Kırmızı renkte örümcek kullanacak. Bakalım bugün neler olacak. Hyundai Getz var burada. Getz de biliyorsunuz en son getirdiğimiz özel mod. Burada Dacia Logan var. Yine LPG'li ve ucuz bir aracımız. Hemen şöyle arka tarafta Renault sembolü görüyorsunuz. Yine tüplü bir şekilde ucuz bir arabamız. Devam edelim. Fiat Tempra var. Efsanelerden. Tüplü tabii ki arkadaşlar. Ve burada ise tüplü bir LPG'li Opel Corsa'mız var. Bugün ucuz tüplü arabalarla yüksekten atlamalı sağlamlık testi yapacağız. Biliyorsunuz bu parkurdaki olayı. Araba patlamazsa başarılı sayılıyor. Araba duman çıkar kabuttan ya yanarsa biliyorsunuz diskalifiye edilmiş sayılıyor. İlk olarak örümceği izleyeceğiz. Hyundai Accent Admire'yi kullanacak. Çok iyi seçim favori arabanızı, çünkü bu arabalar eski arabalar olduğu için çabucak patlayabilir. Yani yukarıdan düştüğünde. O yüzden çok çok iyi seçmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi yavaş bir şekilde aşağı doğru insin ve burada artık arabayı tamamen bırakıyorsunuz. Hiçbir şekilde düzeltme yapmak yok. Nasıl düşerse öyle gidecek. Kaput üstü düştüğüne genelde arabanın o Allah'tan var ya üst tarafta bir yere çarptı ya, o kurtardı ama araba haşat oldu diyebilirim. Şu an ön taraf, arka taraf bayağı bir yamuldu. Ama önemli olan nedir? Arabanın yanmaması arkadaşlar, ateş çıkmaması ve duman falan çıkmaması. Daha doğrusu motorunun sağlam kalması. Kaput uçtu bu arada. Kaput uçtu, kaput uçtu ve çok güzel bir uçuş. Çok iyi gidiyor. Hyundai Accent'ten beklediğimden daha iyi bir performans çıkardığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi izliyorsunuz. Aman dikkat. Dikkat, dön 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 dön. Güzel. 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 Ve artık parkurun sonuna geldik. Hyundai Accent Admire gerçekten iyi bir performans çıkardı. Araba bayağı bir kötü hale geldi farkındaysanız ama önemli olan patlamamasıydı, ateş çıkmamasıydı ve başarılı oldu. Şimdi ikinci arabamızda devam ediyoruz. Baldi karşınızda Hyundai Getz'i kullanacak. Bakalım Getz bugün neler yapacak arkadaşlar. Merak ediyorum bayağı açıkçası. Umarım iyi işler çıkarır. Bakalım göreceğiz. Getz severler de şu an bayağı bir merakla Baldi'yi beklediğini düşünüyorum. Şimdi öncelikle şuradan iniş başladı. Güzel. Aşağı doğru devam. Devam, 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 devam. İyi gidiyor. İyi gidiyor. Şimdi bir atlayış geldi. Hyundai Getz izliyorsunuz. Getz bakalım bugün parkurda neler yapacak. O lastik yüzü düşecek gibi ve vallahi Az yan düştü ama <laughs> arabanın ön tarafını mahvetti yalnız. Ama önemli olan motoru hala sağlam. Hadi bakalım devam ediyoruz. Baldi dikkat. Baldi dikkat. Dikkat. Bir atlayış geldi. Ama tamam toparladı. <laughs> Ama işte bakın sürekli çarptığınız zaman bir yere motor yine duman atabilir. Yani ateş çıkabilir. İlla yukarıdan düşmenize gerek yok. Onu söyleyeyim yani. Şimdi ve kıl payı düştü. Büyük şans Baldi'den Hyundai Getz'le. Gerçekten büyük şans. Aman dikkat. Dikkat, çok çarpma. Dikkat, güzel. Evet, Hyundai ailesi bugün sanırım bayağı iyi iş çıkaracak gibi gözüküyor. Yani bugün Hyundai ailesinin iki arabamız vardı çünkü. Hyundai Accent bitirdi ve Hyundai Getz bitirdi. İki araba da başarılı oldu gördüğünüz gibi. Gerçekten iyi iş çıkarıyor bugün Hyundai arabalar. Muhteşem performans gösterdiler. Bakalım. Tabi daha bitmedi. Daha bir sürü arabamız var. Üçüncü arabamız hangisi olsun? Kim gelsin? Gelsin bakalım. İşte karşınızda Dacia Logan. Bakalım Batman bugün neler yapacak. Yani arabamız güzel. Tüplü bir araba, LPG'li bir araba biliyorsunuz ve ucuz bir araba. Bakalım performansı o kadar iyi olacak mı göreceğiz tabi. Şu an için izliyorsunuz. Kontrollü bir şekilde gitmesi lazım. Ama dikkat. Hop, güzel. Güzel, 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 güzel. Şu an için iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Ama dikkat. Şimdi aşağı düşüş başladı. Tamamen bırakıyorsunuz. Arabayı kontrol etmek yasak. Batman'e söylüyorum. Düştüğü gibi düşecek. Ve sakin sakin, bir şey var mı? Yok gibi. Yok yok Batman, yok, devam et. Devam et. Yalnız araba bayağı bir kötü hale <laughs> geldi. Araba bayağı bir kötü hale geldi. Ama arabada hiçbir şey yok arkadaşlar. Düşüş çok iyisin. Vallahi iyi gidiyor ha. Batman'e bakın siz. Performans, uçuş harika gidiyor. Gerçekten çok güzel gidiyor. Muhteşem bir performans Dacia Logan'dan ama tabii bitmedi. Biraz daha izleyelim. Biraz daha izleyelim. Dikkat. Döndü. Ve parkurun sonuna geliyoruz. Dacia Logan da bugün parkuru bitirdi. Yüksekten atlamalı sağlamlık testi yapıyoruz bugün. 3'te 3. Vallahi bugün beklediğimden iyi performans çıkarıyor arabalar. Herkes başarılı gidiyor. Helal olsun diyorum. Dördüncü arabamızda Recep abiyle devam ediyoruz. Renault Symbol karşınızda. En sevilen, çok bilinen arabalardan bir tanesi. İç tasarımı görüyorsunuz. Yani orijinalin aynısı diyebilirim sizlere. Bakalım performansı da o kadar iyi olacak mı göreceğiz. Hadi bakalım. Dikkat. Buraya geçti. Güzel. Aşağı doğru Hızlan biraz. Recep abi gidiyor ama çok korkuyorum. Acayip gidiyor. Yavaş gidiyor böyle ya. Çok yavaş. Abi çok yavaş atladı. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Aşağı doğru gidiyor. Dikkatli bir şekilde. Yüksekten atlamalı sağlamlık testi. Oo, kaput üstü düştü. Kaput üstü düştü. Araba abi yanıyor. Recep abi in. Kaç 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 kaç. Abi araba yanıyor. Yapma bunu ya. Abi araba yanıyor. Şey alması lazım. Neydi o? Yangın tüpünü. Koş. Koş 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 koş. Söndür. Söndür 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 söndür. Ya yapma bunu ya. Arabanın yanışa bakın arkadaşlar. Renault Symbol maalesef yandı. Kaput üstü düştü çünkü. Direkt motor hasar aldı. Ve Recep abi şu an söndürmeye çalışıyor. Hala sönmedi. Abi sönmüyor mu ya? Yapma bunu. Renault Symbol çabuk patladın ya. Hemen patladı ya. Ha tamam söndü. Maalesef Renault Symbol ve Recep abi parkurda başarısız oldu. Yani aslında beklemiyordum böyle bir şey ama maalesef gördüğünüz gibi araç diskalifiye oldu. Devam ediyoruz Fiat Tempra ile. Efsanelerden, eskilerden ucuz ve LPG'li bir arabamız Fiat Tempra karşınızda. Bakalım bugün neler yapacak arkadaşlar. Arabanın iç tasarım gördüğünüz gibi güzel bir Tempra. Bakalım performansı da o kadar iyi olacak mı? Önemli olan bu tabii ki. İzleyeceğiz ve göreceğiz bunu. Dikkat etmesi lazım. Bekle. Hop güzel. <laughs> Hadi bakalım aşağı doğru iniyoruz. Yüksekten atlamalı sağlamlık testinde ucuz LPG'li arabalar bugün bakalım neler yapacak. Şu ana kadar bir başarısızımız var. Renault Symbol ve Recep abi. Onun dışında herkes çok iyi gidiyor. Aman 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 aman. Bagaj üstü düşüş. Bagaj hasar verdik aynen bakın. Bagaj hasar verdi. Onun dışında araba çok güzel duruyor. Devam ediyoruz. Çok iyi gidiyor. Keşke Recep abi de diskalifiye olmasaydı ya. Aman aman abi çok hızlı atladın ya. Of iyi ki dedik. Arka taraf gitti, ön taraf sağlam dedik. Orayı da mahvetti yani şu an için. Gerçekten yani olacak iş değil. Neyse. Şimdi bir atlayış daha geldi. Oo, yalnız burayı en iyi atlayan Fiat Tempra oldu. Çok güzel uçtu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel uçtu. Bakalım devamında neler olacak. Hadi bakalım. Şimdi buraları rahat geçiyor. Buralarda bir şey yok zaten. Artık parkurun sonuna geldik ve Demir Adam da Fiat Tempra ile parkurda başarılı oldu. 4'te 4 başarı. Gerçekten çok iyi. Sadece Recep abi bitiremedi biliyorsunuz. Son olarak kaptanı izleyeceğiz. Kaptan araban çok güzelmiş ha.
Örümcek abi gerçekten güzel mi ya? Şaka mı yapıyorsun yoksa?
Yok yok gayet güzel. Opel Corsa. LPG'li ucuz bir arabamız. İç tasarım güzel. Kaptan bitirirsin bence parkuru.
Örümcek abi bence de bitiririm. Ya var ya Corsa o kadar hızlı gidiyor ki muhteşem bir araba. Hem de az yakıyor ve de ucuz.
<laughs> Aynen aynen kaptan. Hadi bakalım sen önüne bak, konuşma bundan sonra çünkü önemli bir parkurdayız arkadaşlar. Araba sürerken konuşmasın kaptan. Şimdi aşağı doğru gidiyor. Dikkat et kaptan. Kaptan inşallah bitirirsin. Hop atlayış geldi. Opel Corsa'cılar şu an için merakla bekliyor eminim yani. Opel Corsa çok fazla favoriler olarak yazılacak yorumlarda. Kaput üstü düştü. Kaput üstü.
Abi duman çıkıyor. Gidiyor ama araba gidiyor, araba gidiyor, sıkıntı yok. Araba durduğu an problem baş. Araba gidiyor ama abi bu çıkamaz ki, oraları bitiremez ki ya. Yapma bunu. Şu an için gerçekten diyecek bir şey var mı bilmiyorum ama inanılmaz derecede sıkıntı var. Muhtemelen kalacak. Ya muhtemelen kalacak derken zaten kalmış bile. Dalmışım ben. <laughs> Kalmış bile. Abi görüyorsunuz, arabanın durumu cidden sıkıntı. O kadar güzel gidiyordu ki, o kadar iyi performans gösteriyordu ki ama maalesef maalesef kaldı. Kaptan <laughs> diğerlerinin yanına geldik bile arkadaşlar. Corsa çok kötü oldu ya. Yanmadı ama motor bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Motorun gitmesi olmaz dedim ben size. Şu an Fiat Tempra, Dacia Logan, Hyundai Getz ve Hyundai Accent Admire bugün yüksekten atlamalı sağlamlık testinde başarılı olan arabalarımız. Umarım favori arabanız bu dördünden bir tanesidir. Dördü çok güzel performans gösterdi. Corsa ve Renault Symbol başarısız oldu. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.